Şişelere başlıyoruz bu haftada, biliyorsunuz bu da artık hafta sonu hissesi gibi bir şey oldu. Cumartesi veya cuma veya pazar günü genelde hafta bittikten sonra analizini yapıyoruz. Şişe zamansallıktan artık düşeni kırmak üzere. Bakın gene kıramadı. Tam bir saniye. Tam kırdı diyemem yani, bitirdiği yere tam şuradaki düşen trendin üstünde bitirdi. Şöyle göstereyim. Yani işte yani tam kırdı diyemiyoruz. Biraz daha yukarı bir hareket gerekiyor, ivme gerekiyor veya şimdi pazartesi bir kırılım olacak, onu söyleyeyim yani, artık zamansallık bitti. Ya düşeni kıracak, özür dilerim şöyle göstereyim, düşeni kıracak ya yükseleni kıracak, ikisinden birini kıracak. Umarım düşeni kırar ve yükselenin üstünde devam etmeye başlar ama şimdi biraz önce ben hangi kağıtta onu gördüm ya? Neyse bir tanesinde tam Alkim'de galiba ya da Alka'da vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Çok benzer bir yapı vardı. Şimdi zamansallıkta eğer diyelim ki yükseleni kırarsa, yani o bir destek şu an, onu kırarsa ve düşenin desteğine ilerlerse ileriki zamanda ne beklenir onu da söyleyeyim hazır tam yeriyken. Bu sefer bu üçgenin tersi beklenir. Yani yukarı aşağı böyle bir ters megafon gibi şöyle genişleyen, hani tam burada böyle bunun simetrisi şöyle şöyle gider. Yani olur mu bilemem. Tabii artık hikayenin de sonu geliyor. Yani birleşme 23'ünde galiba şeyler bitiyor. Ayrılma hakları bitiyor. Ondan sonra da çok uzun sürmez tahminimce birleşme için Ekim ayında çok büyük ihtimal en geç tamamlanır diye düşünüyorum. O hikaye de bitiyor çünkü artık yani öyle bir harekete mi girer, nasıl girer bilmiyorum. Ama piyasa bir türlü maalesef bu birleşmeye, ben açık söyleyeyim, benim beklediğim, kendi adıma söylüyorum, tepkiyi vermedi piyasa bu birleşmeye. Ya bu kağıt zaten fiyatı buydu. Hatta bundan daha yüksek. Normal fiyatından bahsediyorum bu kağıdın. Bunun dışında özel bir şey yok. Bir formasyon yok. Onu da söyleyeyim. Doji'yi yaptı, bıraktı. Yön konusu çok kararsız. Bütün göstergeler çok kararsız. Çünkü dalıyor. Yani 3 kuruş işte diyor, bunu hep şey diyordum ya ben. 6'da al, 6.30'da sat kağıdı olmuştu bu. Uzun süredir, son bir aydır. İşte 6'ya doğru geliyordu. Trend desteği 5.80 5.90'ları görüyordu. Ondan sonra tekrar böyle güzel güzel 6.30'lara, bazen 37 35 küsuratı söylemiyorum. Tekrar geri ileri geri ileri. Tabi trade edene de güzel kazançlar verdi şimdi. Onu da söyleyeyim.
Şişe camda görünüm bu. Şimdi Trakya, hadi bakarım ona da ama bir saniye. Yani bunu aslında daha önceki videolarda da söyledim. Artık bunlar tek kağıt gibi hareket ediyorlar biraz daha. Biri giderse biri gidiyor falan. Arada bazen %1-2'lik farklar oluyor. Trakya'da da zamansallık henüz burada bitmedi. Onu söyleyeyim. O da burada devam ediyor şu sıkışmanın zamansallığı. Dolayısıyla Trakya'da kırılma yaklaşıyor da 18 Eylül'ü zamansallık olarak orayı gösteriyor. Ama artık düşeni şaşanı kırdı. Zaten yani şurada bir düşeni falan vardı. Hani kısa düşenlerin, kısa tepelerin A'sını B'sini kırdı. Trakya'nın sadece yukarı bir ivmeye kırılma ihtiyacı var. Eğer o kırılım yaparsa ben bakın tam da bir sıkışma alanı burası. 4.17, 3.58, 60 desek, 50, 60 kuruş desek kırılımdan sonra 4.80'e tekrar zaten bizi otomatikman götürüyor. Buradaki kırılım. İlle olur mu? Bakın ona bir şey diyemem. Garanti veremem ama formasyon açısından söylüyorum. Biraz da bir ayı tamamladı. Üçgende ki üçgenler sürer yani biraz daha paylı. Daha fazla sürebiliyorlar. Burada da yani burada stokastik al verdiği zaman bu kağıt 10 kuruş yukarı oynuyor. Size açık söyleyeyim. Sat verdiği zaman 10 kuruş 12 kuruş aşağı oynuyor. Yani burada göstergeler çok yatay konumda zaten. Artık yani bana soruyorsanız şişenin zamansallığı tabii neye neden olacak göreceğiz. Ama birleşmeye yaklaştıkça herhalde büyük ihtimal beklentiler, tabii piyasa tarafından beklentiler daha da artacak. Kırılım ne zaman olur? İşte onu tutturmak maalesef biraz zor. Anacama bak. Anadolu Cam. Orada da artık <clears throat> zamansallık yavaş yavaş. Orada biraz, burada biraz daha kama benzeri bir hareket var tabii. Yani bir üçgen de çizeriz tabii, uzatırız da. Yani şöyle uzatayım. Yani burada 50 günü takip ediyorum aslında. Onu da söyleyeyim yani. 50 gün daha güzel bir trend çiziyor şu anda. Şöyle bir yükselen üçgen var burada da. Tabi bunun da ağzı 80 kuruş. Hepsinin 80 kuruş. Katladığı zaman kırıp da 5.49 6.20 gibi bir fiyatı olacak. Şimdi bunlar yani bu zamansallıklar hepsi Eylül sonu Ekim başı, bir tek şişenin zamansallığı şu an biraz daha erken bitiyor. Yani o da hangi trendin üstünde şeyinde kalacak onu göreceğiz. Yönünde kalacak. Şunu bir kaldırayım. Bu ha yok, kaldırmayayım ya. Orada bir daralma ve düşen var. Onu da daha önce çizmiştim şunu. O da dursun bakalım. Yani onu kırıp da şu üçgenin üstüne hareket nasıl olacak onu da görmek lazım tabii.
Yani burada ne diyordum? Bir şey var. Bu birleşmeye de denk geliyor bu daralmalar. 3 aşağı 5 yukarı tam hani dedikodu şeklinde birleşmenin olacağı dönemlere de denk geliyor. Bakalım göreceğiz. Yani piyasanın beklentisi her zaman yüksek bu şişe işinden ama şöyle baktığımız zaman stokastik yukarı yönlü bir hareket veriyor günlükte. Eğer o hareket tabii devam ederse, gerçi cuma günü pek 0.19 yani çok yatay kapattı. Eğer yukarı bir ivme alırsa o zaman kanalın üstüne tekrar 5.48'lere bir hareket görürüz. Kırılım. Şimdi kırılım şöyle. Şişe kırılmadan Anadolu nereye kırılacak? Yani arada bir arbitrajı var ufak. O da küçüldü. Bu işin başında %4'lerde 5'lerdeydi bu arbitrajlar. Hatta daha da fazlaydı galiba. Tam emin değilim. Ben onu çok önce bir videoda anlatmıştım. O arbitrajlar da gitgide daraldı. Bu farklar kapandı artık. Baktığınız zaman nerede şu an? Bir saniye. Şişe 6.20'den alırsak zaten 5.40 çıkıyor fiyat. Tabi arbitrajda şey yapar mı? Nasıl söyleyeyim onu? Yani negatif bir arbitraja geçer mi? Onu bilemiyorum. Ya olabilir de piyasa götürür arkadaşlar. Götürmez diye bir şey yok. Yani piyasa bunu 5.80'e fiyatlar. Birleşmede o zaman şişe 6.50 6.60 olursa kârdasın. Ama altında olursa zarardasın. Şu anda tam hepsi bu da kapattı yani. 5.40 zaten 3 kuruş 4 kuruş bir şey var arbitraj arasında. Günlük hareketler takip edilmeli o yüzden. Bir de sodaya bakalım. Evet, benzer hareketler. Sodada devam. Bu da işte 6.90'larda 80'lerde al, 7.10'da falan sat modunda uzun süredir. Şunu bakın, bunların hepsi 50 günde birlikte hareket ediyor. Şöyle çekeyim gör. 50 günde burada. Yani hiç çekmesek de trend hiçbir şey fark etmez, trend çizgisi. Bir tek zamansallıkta bu çok geniş. Hareketi de daha geniş. O artık Anadolu da geniş pardon. En dar şişe ve Trakya, Anadolu şey, onların hep Eylül sonu işte birkaç gün arayla Ekim başı gibi bir şey oluyor zamansallıkları. Çok yakın. Baktığımız zaman yani Anadolu'dayız zannedersiniz. Şu <laughs> grafiğe baktığınız zaman aynı, yani bu kadar aynı olur mu? Oluyor işte, bu kadar aynı grafik. Burada da bir arbitraj var. Şimdiki fiyatından işte bunda 1.16 gibi, 1.15 998 mi 888 mi öyle bir 1.16 diyelim biz, bir saniye. İşte burada 1.16 ne demek? 1000 tane sodanız varsa Sodalar 1116 tane aşağı yukarı şişe olacak demek. Dolayısıyla şu anki şişe fiyatına baktığımız zaman burada da arbitraj 7.22 7.23'lerde falan. Yani bakın Anadolu'da bitti o arbitraj. Trakya'da 3 aşağı 5 yukarı artık sona erdi. Arbitraj bir durum kalmadı. Soda'da arbitraj devam ediyor. Ayrılma hakkını hatırlamıyorum. Onun zaten bir önemi yok şu anda ayrılma hakkının. Dolayısıyla Soda'da tam o arbitrajın bittiği yerde şöyle dirence denk geliyor. 7.20 dirence denk geliyor. Tabi gelir kırar mı kırmaz mı göreceğiz burada da. Baktığımız zaman burada yukarıda yönlü bir günlük hareket stokastikte. Zaten Anadolu'yla işte diyorum ya, özellikle Anadolu'yla daha da benziyor yani çok grafik. Şimdi üst üste alt alta koysam daha net görürsünüz. Yani orada da bir hareket olursa zaten hepsi birden hareket ediyor. Yukarı yönlü bir şey yapar. Yani dirence doğru bir hareket yapar. Tabii 7.20'yi geçer mi? Orası önemli. Orayı geçerse çünkü yukarıda 7.30'lar 7.40'lar falan var. Ama artık burada her şey şişeye kaldı. Bütün kağıtlar dönüyor dönüyor. Şişeye bakıyor. Giderken de düşerken de o düşmüyorsa sınırlı bir fark oluyor arada veya o çıkıyorsa tekrar aradaki farklar çok sınırlı oluyor. Söyleyeceğim bir şey yok. Umarım şu artık aylardır beklenen ne zaman açıklanmıştı? Şubat'ta açıklanmıştı galiba. Ocak'ta mı açıklanmıştı? Tam hatırlamıyorum. Yani bir 7-8 ay 9 ay oldu. Birleşme olsa da şu şişenin yatırımcısı da bir artık gülse diyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.